Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma taktiği yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Crow'un nasıl çıkartılır onu yapacağız. Şimdi oyuna başlıyoruz. İlk başta hiçbir şey ellemeyip direkt kulübe gelip şuradan kulüpten çıkıyorsunuz. Şimdi kulüp oluşturup diyorsunuz. Şuraya Supercell yazıyorsunuz. Supercell yazdık. Sonra şu açıklama kısmına efsanevi yazıyoruz. Olmadı. Tamam, yazdık. Sonra şuradaki rozet işaretini şu yapıp oluştur diyoruz. Sonra buradaki sohbet kısmına lütfen yazıyoruz. Efsanevi ver yazıyoruz. Sonra bir tane gülücük işareti bırakıyoruz. Tamam, şuradan da bir tane gülücük işareti bıraktıktan sonra çıkıyoruz. Sonra şuradan şuraya gelip alta gidiyoruz. Crow'un üstüne sadece 5 kez tıklayın. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, sonra gelip at rengimizi tam 5 defa sarı yapıp tekrar beyaz yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 olduğu zaman tekrar beyaz yapıp şöyle savaşçılara giriyoruz. Girdikten sonra Crow'u alıyoruz. Oyuna girdikten sonra ilk başta şurada bir tane gülücük işareti verin. Ardından gidin şuradaki çiftelikleri, robotları öldüreceğiz. Ama hiç kesinlikle ulti kullanmayın. Ultiyi saklayacağız. Sonra şuradaki geriye kalan iki tane robotu ellemeyin. Şuraya gelip şu robota bir kez vurup gidin. Sonra şuradaki robotların ortasından gidin. Şöyle öldürdükten sonra şöyle gidin. Sonrasında şu ikinci kıtadan da şöyle gidin. Tamam, orayı da aldıktan sonra şöyle. Sonra şöyle sona gelin. Şuradakilerini de alın.
Şöyle yapın. Tamam. Sonra buraya eledikten sonra şöyle bir tane ortaya gelip ulti basın. Sonra gene basın. Tam öldürdükten sonra şöyle ortaya gelip bir tane üzgün işareti verip şu robotu öldürün. Ben robotu öldürdükten sonra videoyu devam ettireceğim. Şu anda duraklattım. Tamam arkadaşlar, robotun canını 50.000'e indirdim. Sonra şuradaki robota bir tane ulti atıyoruz. Tamam, onu öldürdükten sonra şuraya gelip bir tane işaret veriyoruz herhangi bir tanesinden. Sonra gelip şuradakilerini öldürüyoruz. Doğru, ulti kullanmıyorduk, onu unuttum. Tamam, öldürdükten sonra şuraya gelip şöyle mesine zıplıyoruz. Şöyle vurup bu kez bu dördünün tamamını öldürüyoruz. Tamam, öldürdük. Sonra şuraya gelip şu robotun üstüne bir tane Crow'un işaretini verip şöyle üstünde zıplayın. Bu şekilde daha kolay öldürmesi oluyor. Arkadaşlar bir de bu videoya 50 like gelirse devamını da çekeceğim. Mesela nasıl karakterler çıkar. Sonra şuraya gelin, buradaki tümünü de öldürün. Böyle yaptıktan sonra şuradaki robota tam iki defa vurun. İki defa vurduktan sonra şöyle ortada bir kere zıplayın. Tamam, sonra çıkın. Tamam, şöyle yapıp sonra şuraya girip hesaplaşmada tek hesaplaşmaya girip bir el atıyoruz. Ben Shelly'yi alacağım. Çünkü Shelly'yle iyi oynuyorum. Hesaplaşmada ilk dörde girmeniz lazım. İlk dörde girdiğimiz zaman zaten karakteri çok veriyor. Yani eğer ilk dörde giremezseniz de bir şey olmaz. Taktiği tekrar yaparsanız olur.
İnterneti yavaş ya. Evet, şu anda iyi gidiyoruz. 4 yükümüz var. Ama şu Piper sıkıntı. Ben videoyu durduracağım. İlk 4'e girdikten sonra oyundan çıkıp tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, ben ilk 4'e girdim, çıktım. Sonrasında ayarlara girip şuradan konumunuzu Rusça, dilinizi Türkçe yapıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar da video. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.